Double face kumaşla alakalı başka bir videomuzda daha sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bir önceki videoyu güncellemek istedim çünkü gerek çekim kalitesi, gerek e, kullandığım programlar, gerekse kendimi geliştirdiğim için yeni bir video çekmeye karar verdim. İşte bu videomda da sizlere farklı double face kumaşlar göstereceğim. Ayrıca biraz da kumaştan bahsedeceğim arkadaşlar. E, piyasada double kumaş diye de biliniyor bu kumaş. E, tekstil camiasında double face olarak bilinir. Örme kumaş çeşididir. E, her iki tarafı da kullanılabilen, adından da hani anlaşılacağı, anlaşılacağı gibi double face, yani iki yüzlü bir kumaş çeşididir bu. Her türlü elyaftan üretilebilir. Genellikle polyester, pamuk polyester ve poliviskon gibi elyaflarla daha sıkça üretiliyor bu kumaş arkadaşlar. Ee, her türlü renk dedik, her türlü iplik dedik. Evet, e, kumaşın kalınlığı yine kullanılan iplik numaralarına, örgü ayarlarına vesaireye bağlıdır. Kumaş genellikle sonbahar ve kışlık olarak veya dış giyimde kullanılır. Desenli olabilir, çok yönlüdür. Likra kullanımına göre esnekliği değişmektedir arkadaşlar. Kalın ve inceliğine göre dört mevsim tercih edilebilir ama genellikle yazları tabii çok sıcak ayları olduğu için bu kumaş tercih edilmez. Ee, ısıyı tutan modelleri vardır. Yani dış giyimde kullanıldığında kış aylarında mont olarak kullanılabilir. Bazı modelleri su geçirmezdir. Double kumaşlar dayanıklıdır. Bu sebeple taşıma ve hareket bantları dahi kullanılmaktadır arkadaşlar bu kumaşta. Kumaşa çok yönlü denilmesinin sebebi budur. Kumaşın gramajını aşırı yükseltmeden yapılan ürünler ve ürünlerde giyim ve döşeme sektöründe de tercih edilebilir. Isı tuttuğu için palto yapılabilmektedir. Tesettür giyimde de double crepe kumaş tercih edilen bir üründür arkadaşlar. Ee, bazı gördüğünüz gibi videoda da dönüyor. Bazı double kumaş çeşitleri paylaştım. Videoyu inceleyebilirsiniz. Ee, değişik elyaflardan üretilen double'lar bunlar. Esneklikleri farklı, görüntüleri farklı. Sizleri videoyu izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.